25 Mart 2024 kış ayını bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Muhterem Yunus kardeşim. Selamun aleyküm Hacı Yunus. Yunus. <laughs> Dur bir dakika bir şey soracağım Yunus. <laughs> Ha, takke düştü. Gel göründü. <laughs> Yunus.
Ya dur ya. Ya bırak.
Kaç gün kaldı Ramazan? Kaç gün daha oruç tutacaksın Yunus? Kaç gün kaldı? Bayram ne zaman? Tayyip abi 30 bin lira veriyormuş bayram harçlığı.
Güzel.
He?
Güzel.
Ben bağışladım.
Tabii bağışlayacağım.
Ben maaşımı bağışladım.
Ha.
Darülcezai neydi o?
Ne?
Darülcezai mi? Nasıl diyordun?
Yağmur ya, yağmur, yağmur, yağmur.
Yunus. Yağmur berekettir ya. Ne şemsiye tutuyorsun?
Ya doğru.
Ayıp ya. Eski topraksın. Yunus bir şey diyeceğim bak.
Söyle söyle.
Birol Usta da burada. Şimdi bu benim dediğimi ciddiye al.
Telefonu bas, telefonu bas söyle.
Birol ciddiye al. Birol Ustam ya bir ciddi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi burada bu hava ısınıyor bak. Çarşambadan sonra 18, 20, 25 Allah'ın izniyle.
Evet. Evet.
Şurada bir akşam iftarı açalım. Şeyler benden, etler.
Akşam iftarı.
Burada ya, senin burada.
Mangal yapma olmaz ama.
Mangal değil bu abi. Eti nasıl pişireceğiz?
Heh. Evde pişecek. Çünkü komşular şikayet ediyor.
Ha tamam, evde pişirip getireceğiz.
Evet.
Tamam, anlaştık. Yalnız Yunus da gelecek. Bir şartım var Yunus.
Tamam gelir.
Tamam Yunus. Anlaştık. Ve günü söyle, hangi gün?
Anlaşmadık. Anlaşmadık.
Ya gelsene Yunus bak.
Ya kardeşim ben yemeyeceğim şeyin neyini ikna edeyim ya?
Bir Ustam, bir Yunus'a bakar mısın be, ilgilenme.
Hayır, ben yemeyeceğim şeyin neyini niye söyleyeceğim ki?
Ha?
İkna ederiz onu.
Aa, Allah razı olsun. O zaman tamamdır.
Ha gel bak biraz yiyecekmiş bak.
Yunus, şimdi ben iftar veriyorum. 50 yıllık komşum olarak. Et getireceğim. Yiyeceğim mi etimi?
Yok.
Niye Yunus?
Yemeyeceğim.
Ya şakayı bırak, ciddi bir şey, program, bir çekim yapıyoruz Yunus. Bak izleyiciler diyor ki Yunus güzel konuşsun diyor. Güzel insan da konuşmuyor diyor. Ne var diyor biz. Diyor biz şey miyiz diyor. Biz de diyor onun Gümüşhaneliyiz diyor. Kaç tane hemşerin çıktı be Yunus?
Kim Gümüşhane'ymiş.
Şey, beni takip eden 3-4 tane Gümüşhane'den selamlar dedi.
Dur.
Hacı diyor zorla konuşuyor diyor.
Doğru söylüyorum.
Konuşturta. Yunus şimdi bak. İftarda gerçekten et getireceğim, tamam mı? Sen de meze getir.
Aa, şimdi yok.
Ben yemem, yemem.
Şimdi kaybetti.
Kaybettik mi?
Şimdi kaybetti yok.
Bir dakika. Niye kaybettik?
Meze dedi ne olmadı şimdi.
Tamam ben getireceğim mezeyi de.
Yok mezeyle ne işin var ya?
Etin yanında şey getireyim.
İçki mi içeceksin? Ya, yok. Hiç konuşmuyorum bile.
Dur dur, etin yanında salata bilmem ne ya.
He tamam ama meze içki mezesi olur.
Yok Allah korusun. O Ramazan'dayız da.
Meze dedim mi olmuyor.
Onun ismi geçti mi orada?
Haşa yok ya. Abi hemen kafasın hacı gibi kötüye çalışıyor.
İsmi geçti mi?
Benim kafam ilk madde iyiye çalışır.
Meze diye ismi geçti mi?
Özür dilerim. Yanlış söyledim. Sırf et yiyecek halimiz yok.
Ha yanlış söyledim.
Bir salata, bir ayran, garnitür tamam.
Garnitür de bir şey de yani meze dedim mi içki oluyor.
Yanlışlıkla söyledik. İstemeyerek olan bir şey.
Tamam.
Garnitür mü diyeyim?
Yani bir salata,
Salata evet yani.
ayran, su, et tamam.
Tamam.
Birol, hacı.
Hacı kaçtı.
Hacı kaçtı. <laughs> Hacı kaçtı. Nereye kaçtı? Yok hacı eli götünde. <laughs> Yunus beni en sonunda topu koyacaksın, fırlatacaksın topu. Bak Yunus ne yapıyor? Motor, gençliğinde motor kullandı mı Yunus? O zaman Birol ben senden 2 gün önceden haber bekliyorum. Kulak arkası etme ha.
Tamam.
Ama çekim yapacağız tamam mı Birol? Güzel güzel. Efendi efendi, paşa paşa. Tamam mı?
Tamam.
Ben sen Yunus bir de o genç çocuk var burada çocuk. 4 kişi tamam mı? Bütün mahalleyi çağırma Birol. Şeyi aşar bizim. Bütün kuru <laughs> bütün Paşa meydandaki şeyleri çağırmayasın. Emekleri falan Birol.
Ben garanti vermiyorum ama
Garanti 4 kişi. Veriyorum veriyorum.
uğraşacağız yani.
Veriyorum Birol.
Garanti
İşte 1000 lirayı gözden çıkardım Birol. Ne yapayım? Helal hoş olsun.
vermiyorum da.
Tabi tabi.
He.
Sen bana 2 gün önceden söyle.
Olursa olur.
Olsun olsun olursa olsun değil.
Tamam inşallah.
2 gün önceden ne ki Murat şu salı günü gel atıyorum. Cuma gel. Ben de kendime ayar yapayım anladın mı? Bir yere gitmeyeyim.
Tamam.
Birol çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Evet Birol kardeşim bak yağmur yağıyor ama odunlar kuru. Böyle dünyada bir şey var mı abi? Bak yağmurlu havada kuru odun. İşte bu. Bunlar niye bu kadar beyaz Birol? Cinsi mi o?
Evet, cinsi gürgen olduğundan gürgen olduğunu öyle beyaz olur.
Ha Gürgen. Arkadaşlar bir şey daha öğrendik. Gürgen olduğu için böyle beyaz oluyormuş. Ben de öğrendim. Gerçi 50 yıldır burada komşumuz oduncu ama her şeyi bilmek zorunda değiliz. Eskiden çocukluğumda Bodrum'da böyle akrepler kırmızı siyah. O 7-8 yaşında hiç unutmam, her odun gördüğümde o akrepler halen yanımda sanki. Birol çok korkuyordum çocukken ya. Bodrum'da var ya odunları taşırdım yukarı.
Kim korkmaz?
Yok bir de karanlıkta kıpkırmızı şey gibi parlıyordu.
Korkulur.
Kedi gözü gibi. Evet Yunus. Değerli insan. Birol ustamız bizi şey yapacak. Allah'ın izniyle burada buluşacağız. Tamam mı Yunus? Güzel bir iftar açacağız. Oldu mu? Allah'ın izniyle. Niye? Ne var ya Birol tamam dedi. Sen niye yok diyorsun abi?
Abi desin yesin tamam abi o yesin.
Ne demek abi sen ben o genç arkadaş dördümüz ne olacak? Helal olsun ya.
Olsun abi sana afiyet olsun.
Helal hoş olsun. Yunus sen de geleceksin tamam mı?
Bak ayakkabının bağlayan ipi çıkmış iplen bağlan.
Kötüye bir şey olmaz Yunus ya. Yunus bir şey diyeceğim.
İpe aslan iple bağla şimdi.
Bak Birol ustamı kırma beni de kırma. Geliyorsun. Ben böyle komşumla 50 yıllık komşumla bir iftar açmak çok isterdim.
Merhaba Metin.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsın? Allah razı olsun.
Ya Yunus sen eski topraksın. Ne şemsiye taşıyorsun? Bak ben 59-60 yaşındayım, hiç şemsiye taşımadım ya. Hacı ne yapacaksın şemsiye ya? Genç adamsın ya.
Ne şimdi?
Şimdiki şeyler çocuklar her bir damla yağmur yağdı şemsiye taşıyorsun.
Yok abi yok yok yok.
Yunus bir şey diyeceğim.
Çok az bir fark var şu anda.
Yunus bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Çok az bir fark var.
Selamun aleyküm.
Öyle.
Abi Yunus konuşturamıyoruz. Evet size arkadaşlar Şile'den gelen köy yumurtalarını göstereyim.
Murat ben sana bir soru soracağım. Gel buraya.
Sor gel, yayındayız. Yayın devam etsin mi?
Etsin etsin.
Abi köy yumurtası Allah razı olsun. Böyle parayla bulamazsın arkadaşlar. Bu büro kardeşimize Allah bin kere, bin kere razı olsun.
Şile'den geldi. Karakiraz köyünden.
Bakın arkadaşlar renk farklı, kilo, boy, çeşitli. Bir tane aynı bulun. Arkadaşlar bu arabayı size hediye edeceğim. Buyur Birol kardeşim. Buyur.
Şimdi siyaset diyeceğim ama.
De abi ne dersen ne, bizde her şey serbest.
Şimdi evet. Sen mesela şeysin böyle biraz.
Bizde her şey serbest kardeşim. Ne istiyorsan söyle.
Sen doğru konuşursun biraz.
Allah razı olsun.
Bildiğimiz gibi yanlışa yanlış dersin, doğruya doğru dersin.
Ne diyorum?
Evet.
Kesinlikle babam olsa affetmem.
Şimdi
Babam olsa.
bu şey konusunda ne düşünüyorsun? Hani bütün metrolara 56 kilometre, 65 kilometre.
Bak dün benim büyük kız geldi. Şişli'de oturuyor bak. Benim büyük kız geldi Şişli'de oturuyor.
Heh. Heh.
Yeminle diyor Şişli Belediyesi'ne vermeyeceğim diyor. Her taraf çöp pislik diyor. Vermeyeceğim diyor.
Şimdi sen geçen seçim şey yaptın.
Bak kızım normalde şey.
Verdin oraya oyunu Büyükşehir'de. Bu sene ne yapmayı düşünüyorsun?
Bu sefer vermeyeceğim.
Evet.
Niye vermeyeceğim biliyor musun?
Heh, tamam.
Bunlar CHP, CHP.
Yok ya. Niye CHP ya?
Neden vermeyeceğim? Dur Yunus abi.
Ben gözüm kapalı oy vermem hacı senin gibi.
Bak Murat abi bak.
<laughs>
Senin gibi oy vermem.
Murat doğru konuşuyor.
Hacı.
Yeğenim.
Niye vermeyeceğim?
Sen de dinle yeğenim.
Bak.
Gel buraya.
Ben Beyazıt'tan gel.
Sen de dinle burayı.
Beyazıt'tan bak.
Bak dinle.
Bak. Aksaray'dan Beyazıt'a 2 senedir yürüyorum. 2-3 kilometre en fazla. 3 kilometre. 2 senede zor bitirdi. Halen eksikleri var.
Evet.
Ya 3 kilometre 2 senede bitiremedi.
Tamam.
Bir de Levent o metro var ya. Çöktü çökecek ya. O Taksim Levent arası var ya. Çok kötü. Lambalar yanmıyor, sular akıyor. Onları yenilemesi lazım. Yani eski metroları da yenileyeceksin abi.
Bakım yok.
Yeni açtım. Bilmem ne açtım. Ama kim, benim felsefem bu. Kim bir çivi çakıyorsa bu memlekete, bu vatana kim bir taş koyuyorsa taş üstüne Allah razı olsun.
Evet.
A, B, C, D, siyah, kırmızı.
Ama sonuçta
Ama eksik yapıyorsa, yanlış yapıyorsa öyle şey yaparım.
evet.
Eleştiririm ve söylerim. Zaten söylüyorum.
Tamam. Ben onun için sordum sana.
Bak metroyu gittim. Şu Kazlıçeşme şey yok mu?
Heh.
Ulaştırma Bakanı. Güzele doğruya doğruyu söyledim. Eksikleri de söyledim. Bir baktım adamlar mesela Kumkapı'dan inerken alçak yapmışlar. 1.91. Oraya uyarı levhası yazmamış. Dikkat alçak. Plastik koymamış böyle.
Hmm.
La bir hafta sonra bir gittim. Dikkat alçak şey yükseklik 1.90 uyarı levhası.
Evet.
Bir de kalın lastik koymuşlar.
Evet.
Hayat kurtarır.
Evet.
Bunda bir şey yok ki.
Bir bilgi vereyim.
Buyur lütfen. Tabii.
Dahil oldum.
Buyur, ne demek? Seve seve.
Veriyorum bilgi.
Zenginlik. Bu genç insanlarımız, güzel kardeşlerimiz.
Bak Çin'de dünyanın en uzun yolu yapıldı. Yani şu an bizim Marmara Otoyolu'nun 5 katı büyüklüğünde bir yol.
Tamam.
Maliyeti 2,5 milyar dolar. Bizim Marmara Otoyolu'nun maliyeti ne kadar?
Bilmiyorum inan ki, yalan yok.
8 milyar.
Ana.
Nerede bak? 4-5 katı daha büyük yol, 4-5 katı daha pahalı.
Biz Çinlerden zengin miyiz Birol?
Ya İstanbul-İzmir otoyolu maliyeti bak.
Şimdi
426 kilometre yol, maliyeti 11 milyar dolar.
Ama biz kaliteli kullanıyoruz değil mi? <laughs> Çin
yine
Bu da böyle bir bilgi.
malı abi.
oradaki maliyet mi, buradaki maliyet mi?
Birol, Çinliler
Neye göre hesap edilmiş yani?
ama Çinliler.
Dolar işte, dolar bazlı.
Dolar, ikisi de dolar değil mi?
İkisi de dolar.
Ne diyorsun Birol'sa sen bu işlerde uzmansın.
Ben onu bir araştırayım, sana cevabını vereceğim yeğenim.
Araştır Birol. Tamam Birol. Ya bu iyi oldu ha.
Ben söyleyeyim.
O
Paralar nereye gitti fark?
Vallahi zengin oldu.
Bizden gitti zenginlere.
Evet. Ya zaten dünyanın her yerinde böyle ya.
Yapanlar.
kadar olacağını tahmin etmiyorum yeğenim.
Öyle öyle. Bunlar sayısal değerler.
<laughs>
Bunlar gerçekler.
Ya torunlarımıza, çocuklarımıza güzel bir memleket bırakalım ya. Amacımız o. Değil mi Birol?
Yap. Kimse sana yapma demiyor. Yap, istediğini yap.
Yok, borçlu bizim torunlarımız borçlu olmasın değil mi?
Bu kadar şey yapıldığı halde zengin olmamız gerekirken niye fakirleştik o zaman?
Ya ben sana güzel bir şey diyeyim. Üç tarafımız deniz.
Buna bakması lazım.
Normalde bizim balık var ya. Bol bol balık yememiz lazım değil mi? Ucuza.
Yeğenim, bir dakika.
Benim çocukluğumda Birol, bir dakika, çocukluğumda var ya bak bir dakika.
Yeğenim.
Çocukluğumda 140 çeşit balık vardı. Şimdi kalmış İstanbul'da 30 çeşit balık Yunus.
Yeğenim.
Hele senin çocukluğunda var ya balıklar nasıldı Yunus, anlat bakayım.
80 milyar dolar faiz ödüyoruz. Yıllık.
Ne?
Senin çocukta İstanbul'da balık bol muydu?
%70 faiz vardı. %75.
Balığı yiyen var mıydı ki?
Peki 80 milyar dolar yıllık faiz ödüyoruz.
Balığı yiyen var mıydı?
O kadar boldu he Yunus.
Yani bunların yaraları
Bal boldu.
Fiyatı nasıldı Yunus senin çocukluğunda balık fiyatı nasıldı?
daha sarıldı. Yani bunların yaraları sarıldı.
Ucu orada, o zaman para ucuzdu ya.
O kadar kazanıyoruz ediyoruz ama oradan 80 milyar dolar faiz ödüyoruz.
Fakirler bile balık alıyordu değil mi? Bak ben balık pazardaydım 1970'lerde biz kofana, o büyük balıklardan alabiliyorduk ha.
180 dolar şu an çalışıyor.
Fakirdik.
O zaman balık ucuzdu.
Çok ucuzdu evet.
O zamanki paraya göreydi.
Ama boldu bol.
Boldu.
Adam boldu. Bir de adam arkadan denize atmıyordu.
Ya o dönemde köyler insanlar köylerdeydi.
Getirip halk yesin diye satıyordu.
Şimdi şehir köyler boşaldı şehire.
Evet.
Şimdi İstanbul doldu.
Sağ ol.
Öyle mi dostlar?
O çok güzel bir insan. Bizim yakışıklı trafik polisi.
Ha.
Yakışıklı tanırım ya.
Sizlerin evli.
Yunus bir şey diyeceğim. Şimdi bak bu ciddi bir soru bak. Yayındayız.
Ha.
Takla atma. Şimdi iftar yemeğinde ben şimdi et salata getirdim, tamam mı?
Telefonu bırak da konuş. Telefonu bırak konuş. Ha.
Sen geleceksin değil mi?
Yok.
Niye ama yok diyor, niyesini söyle.
Ya niye söyleyeyim ya? Hayır yok dedim ben gelmem.
Oğlum Birol seni davet ediyor amcaoğlun. Ben burada komşuyum 50 yıllık.
Tamam sen amcama oğluna ye.
Sen komşunun iftardan niye gelmiyorsun? Birol şey.
Sen onu ye.
Ha, o gelecek abi, o gelecek.
Tamam sen
Yunus niye gelmiyorsun? Söyle, niyesini söyle.
Yok abi yok.
Abi niye gelmiyorsun?
Ben evde ayrılmam.
Benim verdiğim iftara niye gelmiyorsun? Bak eti de beraber alırız istersen.
Ama abi sen bir tamam bak Bilal var, Bilal var, Erol var.
Ete güvenmiyorsan. <laughs> Sen şimdi aklında bu adam domuz eti getirir, yedirir bize mi? <laughs> Bu ağacı gülmekten çekemiyor, elim titredi. Ya kasaptan eti beraber alırız.
Yok abi yok, ben yemiyorum.
Niye ama niye?
Yok.
Vay. Ulan sen bize çörek getiriyor musun? Yumurta getiriyor muyum? Nasıl oldu şimdi et yemiyorsun? <laughs> Hacı. Hacı.
Ben et yemem ama et yemem.
Ama çörek yiyorsun. Çörek.
Göreyim onu şöyle.
He?
Onda et yok.
<laughs> Peki eti yeme, salatayı ye. Bir de şey ye. Salata. Olur mu hacı? Hacı üşüdüm ya, ben gideyim ya. Ben yumurtamı alayım gidiyorum. Birol yumurtamı alıyorum. Çok sağ ol. Arkadaşlar bu oduncu Birol'un sayesinde Şile'den haftada 2 defa böyle yumurtalar geliyor. Satmıyor yani, bir tek komşulara getiriyor. Bir kendine getiriyor işte, bir de bize, bir de hacıya. Hacı amca çocuğu ya. Abi şuraya bak. Bunlar da şey boku. Bak renge bak abi. Bir tanesi bulmaz. Allah'ını seviyorsan. Bu nasıl bir renk ya? Bir tanesi tutmuyor abi renkler, boylar. Şu renge bak. Bunlar güzel Paskalya'da boyanır. Arkadaşlar inşallah iftar yemeğini alacağız. Orada da güzel bir çekim yapacağız. İlginç bir çekim olacak. Hacı Yunus gelirse. Hacı buradan otobüs geçmez. Karşı tarafa geçeceksin. Buradan tren geçiyor. Yunus. Karşıdan trene bineceksin. <laughs> Gümüşhane'ye. <laughs> Saate bak. Çalışmayan saat. Yunus Allah'a emanet ol.